Merhaba sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, Steph's Tarotland'desiniz. Hoş geldiniz diyorum ve her zaman yaptığım gibi öncelikle tüm abone arkadaşlarıma, abone olan, olmakta olan, olmuş olan, <laughs> ya aramıza yeni katılan arkadaşlara sonsuz sevgilerimi yolluyorum buradan. Evet, abone arkadaşlarım ne yapıyorlar? Düzenli ileti alıyorlar ve haberdar oluyorlar koyduğumuz videolarla ilgili olarak. Evet, şimdi Aslan Burcu'nun Temmuz 2017 tarot mesajlarına bakacağız sevgili arkadaşlar. Ama ondan önce hemen size de bir açıklama yapayım. Diğer burç arkadaşlarıma yaptığım gibi. Bundan sonra arkadaşlar videoları daha kısa tutacağım. Çünkü neredeyse özel bakıyor gibi çok uzattığım oluyor. Tabii kafamda birçok kapılar açıldıkça, kartlara baktıkça çenem düşebiliyor. Bu konuda bazı arkadaşların da yorumlarını dikkate alıyorum tabii ki. Onlar da haklılar. Evet, az ve öz konuşmak en güzeli tabii. Zaten genel yorum olduğu için bunlar kimilerinize hitap ediyor, kimilerinize hitap etmeyebilir. Bu anlamda ay ve yükselen burçlarınızla ilgili videoları da izlemenizi öneririm. Aşağıdaki daha fazla göster bölümüne tıklarsanız videonun altındaki açıklamalar bölümünde bazı açıklamalarım var. Hangi tarot destesini kullandığımı da hep ekliyorum oraya. Artı bu yükselen ve ay burçları ile ilgili linkler verdim. O linklerden bilmeyenler hesaplama yapabilirler ay ve yükselen burçlarıyla ilgili olarak. Artı Instagram, Twitter ve Facebook sayfalarımdan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oralardan da kontak kurabilirsiniz. Fakat benim tabii ki tercih ettiğim iletişim yöntemi e-mail oluyor. Düzenli takip ettiğim için. Bir de tabii hani daha detaylı bilgileri size mail yoluyla verebiliyorum. Hani uygun olduğum zaman, dışarıda olduğumda cepten yazmak biraz zor oluyor detaylı bilgileri. E-mail adreslerimden bana ulaşırsanız o şekilde bağlantı kurabiliriz. Daha detaylı özel yorumlar, kişisel yorumlar için videonun başında ve sonunda veriyorum zaten mail adreslerimi, herhangi birine sorularınızı atabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi hemen Aslan Burcu arkadaşlarıma geçiyorum. Evet.
Tabii sizlere de söyleyeyim, her burç arkadaşıma ifade ediyorum bunu, birkaç günlük gecikme oldu çünkü anca tatilden döndüm. Yani tek tatilim bu gibiydi. Bundan sonra tatil olur mu bilmiyorum ama insanın ara ara kendine dinlenme zamanı vermesi gerekiyor tabii. Hani bayram seyran sebebiyle de bahanem oldu. Biliyorsunuz biraz ağır bir boğaz enfeksiyonu geçirmiştim. Tabii aşırı çalışmalar bu noktaya getirebiliyor <clears throat> arkadaşlar. Ve o dinlenme süreciyle biraz enerji toplamaya çalıştık tabii ki. Takdir edersiniz ki. Evet. <clears throat> Temmuz 2017 Aslan Burcu arkadaşlarıma tarotun mesajı nedir diyerek kartları çoktan karıştırmaya başladım. Gördüğünüz gibi gözlerinizin önünde. Evet. Temmuz 2017 Aslan Burcu. Temmuz 2017 Aslan Burcu'na tarotun mesajı nedir? Aslan Burcu'nun neyi bilmesi gerekiyor bu dönemle ilgili olarak? Aslan Burcu. Evet sevgili aslanlar, 4 kartımızı seçtik genel okumamız için. İlk kartınız, Allah Allah çok ilginç ya. Arkadaşlar <laughs> bakın o kadar karıştırdık ettik seçtik gözünüzün önünde, size de kılıç onlusu çıktı. Kaçıncı kez çıkıyor bu sanki, hakikaten şimdi inanmaya başladım şu gezegensel durumlar birçok arkadaşı etkileyecek gibi görünüyor. Bir şeylere siz de son veriyor gibisiniz Aslan Burcu arkadaşlarım. Veya bu tabii geçmişinizi de anlatıyor olabilir ya da yakın geçmişi. Kimileriniz bu durumu yaşamış da olabilir. Yani bir şeye zoraki son vermek aklın gücüyle çok hoş bir durum olmasa da buna karar vermek zorunda bırakılmak veya bir ameliyat yapar gibi, hani bu ifadeyi kullanıyorum. Hayatınızdaki mikroplu virüslü bölgeleri kesip atmak zorunda kalmayı anlatıyor. Gerek iş gerek aşk hayatınızda, belki de iç dünyanızda. Hani sizin de, değil mi? Hepimizin gölge bir yanı vardır. Sizin de kendi içinizde tutsak olduğunuz bazı düşünceler, duygusal yaşam veya efendim hani kalıplaşmış, alışkanlık haline getirmiş olduğunuz tutumlar, düşünce tarzı, bakış açısı, hayata bakış açısı, ilişkilere bakış açısı veya iş yaşamındaki tutumunuz. Hani bunlar belki de size hizmet etmemiş olabilir bir süre boyunca veya uzun bir dönem boyunca ve artık bir şeylerin ayırdına varıp hani bir aydınlanma veya belki bir uyanış yaşayıp Aklınızın gücüyle bazı şeyleri artık duygularınızı bir kenara bırakarak, aklınızı kullanarak kesip atacağınızı, bir netliğe kavuşturacağınızı gösteriyor adeta. Evet, bir tamamlanma kartıdır. Onlu kart olduğu için kılıç onlusu. Aklın gücünü gösterir. Biraz soğukluk vardır. Evet, biraz acı ve burukluk da vardır. Hani o sonlandırdığınız şey her neyse bir şey sonlanıyor yani burada. Kimileriniz için bu iş hayatında bir işe son vermek, bir görevin sonlanması olabilir. Belki kendi isteğinizle, belki şartlar gereği. Dediğim gibi doğal bir son değil mesela ölüm kartındaki gibi. Kılıç onlusu, hatta ölüm kartı daha olumlu bir anlam içerir. Transformasyon kartıdır. Ama kılıç onlusunda biraz haşin bir enerji görüyoruz. Üzülerek söylüyorum ki. Ama şöyle bir durum vardır. Hani bu belki de artık hani son kerte gibi bir şey. Anlatabiliyor muyum? Hani artık hani hayat size yapacağını yapmış gibi ya da siz hani artık nasibimi aldım bu hayattan diyorsunuz adeta. Ve artık hani son kerte en son deneyiminizi de yaşadıktan sonra, hızlı konuşayım derken <laughs> harfler karışıyor birbirine konuşurken. Evet, yani ne diyordum? En son deneyimi de yaşadıktan sonra artık yeter diyorsunuz. Yani artık tamam. Enough is enough yani. Hani yettiyse yeter deyip acı verse bile, hani sizi üzse bile bazı durumlar, hani bunu yapmak zorunda kalıyorsunuz gibi. Belki de kendinizi bu anlamda bir korumaya da alıyorsunuz gibi. Evet, kazan bayağı bir kaynamış yani arkadaşlar uzun süre boyunca. Artık hani bir şeyi tamamına erdirme, bir döngüyü bitirme noktasına gelmiş bazı aslanlar. Belki bunu henüz yaşayacak olan aslanlar da olabilir, henüz yaşamış olan aslanlar da olabilir ilk kart olarak çıktığı için. Evet, kimileriniz için ise aşk, iş, ilişki hayatlarında sağlıksız giden bir ilişkinin bitmesi veya bir ayrılığın ardından duyulan ızdırabı da gösterebilir. Bu ızdırap veya bu acı aklın gücüyle sona da erdirilebilir. Bu size bağlı, seçim size bağlı yani arkadaşlar. Siz o keder, üzüntü veya ayrılık acısı içinde yaşamaya devam mı edeceksiniz? Bu süreci uzatıp kendinize daha fazla düşünce baskısı yapmaya devam mı edeceksiniz? Yoksa hani hayatın birçok alternatifi var diyerek kendinizi yeni enerjilere, yeni olasılıklara açacak mısınız? Yani bu opsiyonları görebilecek misiniz? Ve hayatınızdaki o dediğim gibi hani size hizmet etmeyen enerjileri, virüslü bölgeleri veya sağlıksız ilişkileri bir nihayetine mi erdireceksiniz? Veya erdirdiniz mi acaba?
Diye düşünüyorum bu karta bakınca. Evet, yani bu hani artık en kötüsü arkanızda kalıyor da diyen bir karttır. Hani pozitif anlamda da biraz konuşmak gerekirse. Hani merak etmeyin dedim ya, son kerte gibi artık en kötü arkanızda kalıyor. Bundan sonra hani derler ya, bundan sonra hani dünya yansa işte şaşrım yanmaz gibi bir laf vardır. Tövbe yarabbim, <laughs> pek böyle söylemek istemiyorum ama hani bundan sonra bana her yer Ankara diyeceksiniz sanki. Hani anlatabiliyor muyum? Artık hani nasırlaşıyor acı çektiğiniz bölgeler, acı çektiğiniz alanlar nasırlaşıyor ve biraz daha artık aklınızın gücüyle ne yapıyorsunuz? Duygularınızı bastırıyorsunuz. Ama bazı aslan arkadaşlarım acaba zamansız olarak mı bir şeyleri öldürüyorlar veya duygularına işkence mi ediyorlar? Bu kart bunu da sorar. Hani dengeyi bulmak gerekiyor değil mi? Hani kılıçların çokluğu, onlu kart ya bu, kılıç onlusu. Evet, kılıçların çokluğu düşündürücü olabiliyor burada. O yüzden hani şiddetli bir anlamı olabiliyor. <clears throat> Aşırı düşünce baskısıyla psikolojik olarak da o baskının altında eziliyor musunuz? Buna izin mi veriyorsunuz acaba? Evet, kimi aslan arkadaşlar daha uyanık davranıp artık net bir şekilde şak şak dediğim gibi sağlıksız giden durumları ne yapabilecekler ya da ne yapabilmişler? Kesmiş atabilmişler. Evet. Peki ikinci kartımıza bakarsak sevgili aslanlar. The Oak King 12. 12. kart. Bakın Majör Arkana'dan bir kart çıktı arkadaşlar. Majör Arkana dediğimiz büyük sırlar. O 22 karttan biri çıktığında dikkat etmek gerekiyor. Diğerleri biraz daha günlük deneyimlerinizi anlatan kartlardır. Değnekler, kupalar, paralar falan. Bu 12. kart olan Majör Arkana'daki asılan adam kartı. Gördüğünüz gibi. Evet sevgili aslanlar, belki de işte bu bitirdiğiniz, sona erdirdiğiniz şey veya sona eren bir döngünün ardından kendinizi bir nevi askıda kalmış, işlerinizin ertelendiğini hissettiğiniz bir döneme giriyor ya da girmiş olabilirsiniz. Kendinizi adeta hani askıda kalıyor ya da tepesi taklak olmuş, ters yüz olmuş şeklinde bir psikolojide bulmuş olabilirsiniz. Evet, yani bu her neyse sonlandırdığınız ya da sona eren şey ya da o döngünün sonunda biraz hani geçirdiğiniz deneyimin şiddeti itibariyle de dünyanız ters yüz olmuş gibi bir his içine girmiş, bir bunalım içine girmiş olabilir bazı aslanlar. Hala o bunalımın içinde olduklarını hissediyorum. İkinci kart olarak çıktığı için hala sanki şu ilk kartın gösterdiği o etkilerden kurtulamayan aslan arkadaşlarım da var gibi. Sanki hislerim ilişki dünyalarında daha çok oluyor gibi bu o yönde. Yani bir partnerinizle hani geçirdiğiniz bir dönemin sonlanması sonunda o etkileri, yaşadığınız etkileri hala atamama ve bunun sonucunda kendinizi Bir nasıl desem <clears throat> boşluk içinde bulma ve o boşluğun içinde bunalıma girme haline mi sürüklediniz? Evet, tabii ki bu normal bir şey sevgili aslan arkadaşlarım. Çünkü hani hemen bir şey bitince, değil mi? Ya da bir ilişki bittiğinde ne oluyor? Öyle hemen hemen bitti de hayatıma devam edeyim, halala lülülü falan neşeli bir şekilde olmuyor tabii ki. Bir süreç geçiriyor insan. Ne oluyor bu arada? Geçirdiğiniz deneyimi revize ediyorsunuz, gözden geçiriyorsunuz. Bundan sonra ne adımlar atmanız gerektiği konusunda bir içgörü kazanıyorsunuz. Yani bir nevi bir yalnızlık dönemi de olabiliyor. Evet, hani bir gözden geçirme dönemini de anlatır asılan adam kartı. İlk etapta karaya oturmuşluk hissi verse de resim görüntüsü itibariyle aslında bir perspektif kartıdır. Yani bugüne kadar belki de işte hangi perspektiften baktıysanız olaylara, biraz içsel konuşacağım şu anda. Hangi perspektiften baktıysanız, hangi bakış açısıyla bakıp hareket ettiyseniz ilişkilerde veya iş yaşamında, bunlar bu sökmemiş gibi, yani bu yöntem sökmemiş gibi arkadaşlar. İşte şimdi farklı bir perspektif denemenin vakti gelmiş. Asılan adam sizi buna çağırıyor. Majör arkana kartı olduğu için özellikle hani hayatınızın her alanında bir gözden geçirme ve hatayı nerede yaptığınızı anlamak için kendinize bir süreç vermeyi anlatıyor. Evet, böyle bir döneme girmiş ya da giriyor bazı aslan arkadaşlarım. Tabii dediğim gibi bu Temmuz'daki de gezegensel etkiler sebebiyle de bu durum yoğunlaşacak olabilir yani. Özellikle duygusal olarak bunu daha çok hissedecek olabilir sevgili aslan arkadaşlarım. Evet, iş yaşamında da ertelemeler, efendim aksamalar, projelerin bir türlü hani istediğiniz zamanda olmaması gibi durumlar söz konusu olabilir. Fakat yılmayın arkadaşlar, bu kart meselelere farklı bir açıdan bakmanız gerektiği, o zaman işte detayları gördüğünüz zaman o tıkanıklığın, o blokajın çözüleceğini söyler. Yani burada hani siz de acaba bir şeyleri mi atladınız da bu blokaja girdiniz, bu asılan adam konumuna girdiniz? Bazı detayları göremediniz mi? Ya da bir takım işleri biriktirdiniz, biriktirdiniz, sonra hani hepsi üzerinize yük olunca, bir şeyler yapılamayınca değil mi? Şeye mi girdiniz? Bu tarz bir alt üst olma durumuna mı girdiniz? O yüzden mi bir blokaj olup da bir duraklama dönemi yaşıyorsunuz? Sağlıksal açıdan düşünürsek bazı aslanlar <clears throat> Hani belki sağlıklarına dikkat etmedikleri için de bir dinlenme sürecine girmiş olabilirler ve kendilerini biraz askıda buluyor olabilirler bu yönden. Hani pek faaliyet gösteremiyor olabilirler. Tabii bu durum sizi sinirlendirebilir de, sevimsiz gelebilir böyle dönemler. Ama aslında tam da bu dönemlerde sevgili aslan arkadaşlarım, bu dönemlerin değerli olduğunun farkına varmamız gerekiyor. Evet, her şeyde bir hayır vardır derler ya, belki de evren bizden bir şeyi anlamamızı istiyordur. Hatayı nerede yaptığımızı veya hangi detayları gözden kaçırdığımızı. İşte biraz şöyle kendinize bir düşünme süreci, bir meditatif bir süreç verirseniz mutlaka gözünüze, aklınıza çarpacaktır. Geçmişte yaşamış olduğunuz deneyimlerdeki boşluklar, hatalar veya detaylar. Okey? Bunları gördüğünüz an zaten trink, adeta jetonun düşüşü gibi ne olacak? Farklı bir yaklaşımla baktığınızda olaylara, farklı bir bakış açısı denediğinizde bir şeyler düze geçecektir. Düğümler çözülecektir yani. Okey? Evet, iç yaşamınızda da bu bunalımı ya da bu duraksamayı hissediyor olabilirsiniz. Bu da sizi daha çok manipüle ediyor olabilir bu enerji. Daha çok direnç gösteriyor olabilirsiniz bir şeylere veya ilişkinizde hani mutsuz bir ilişkiyi yaşıyor olabilirsiniz ya da mutsuz bir ilişkiden çıkıp askıda hissetmiş olabilirsiniz kendinizi. İşte bu bunalımdan çıkmanın yolu dediğimiz gibi farklı bir bakış açısıyla olaylara bakabilmek belki, değil mi? Hani tek taraflı değil, her iki kişinin veya her iki tarafında, hani iş yaşamı için de geçerli, açısından ne yapabilmek, düşünebilmek ve o enerjinin dengesini doğru dağıtabilmektir. Evet, peki üçüncü kartınız ne diyor? Evet, aslan arkadaşlarım, üçüncü kartınız ay kartı çıktı ve bu da bir majör arkana kartı bakın. İki tane size büyük sırlar kartından önemli mesajlar geliyor sevgili aslanlar. Bu bitmiş olan süreç bir döngünün sonuna gelindikten sonra hala bir şeyleri göremiyor musunuz acaba? Hala bir hani bu askı durumundan çıkmanın kilidi perspektif değişimi demiştik. Ve bu perspektif değişimi olursa uyanışa geçip aydınlanacaksınız. Aha deyip klik yapacak yani bir şeyler.
Netleşecek yani neyin ne olduğu. Ama siz buna direnirseniz o enerjiler daha çok blokaj yaratıyor. Bakın bazı aslanlar için sanki hani ardından hala bir süre bir korku dönemi, bir tereddüt dönemi, bir illüzyonlar dönemi hüküm sürüyor gibi. Ama bazı aslanlar için ise sezgilerine yönelebilirlerse, ki ay kartı sezgilerimizi de anlatır, sezgilerin gücünü. Sezgi yolunu seçerlerse, kendi içlerine yönelirlerse, bir içe yöneliş olursa anladığım kadarıyla bu durum sizi kurtaracaktır. Girmiş olduğunuz bu blokaj durumundan, tıkanıklık durumunu içe yönelişiniz çözecek gibi görünüyor. Ama içe yönelmezseniz, kendinizi dış faktörlere kaptırmaya devam ederseniz, korkuyu beslerseniz, gerek ilişkilerde gerek iş yaşamında, korku derken her tür korku. Hani mesela iş yaşamında iş kaybetme korkusu, işsiz kalma korkusu ya da iş bulamama korkusu veya süregelen bir işiniz varsa yerli yersiz hani amirleriniz veya iş arkadaşlarınızla ilgili kafanızda uydurduğunuz senaryolar olabilir. Paranoyak düşünceler olabilir. Çünkü ay kartı aynı zamanda illüzyonları ve aldanışları da temsil edebilir, yanılsamaları temsil eder. Yani bu ay kartının olumlu yönünü mü yoksa olumsuz yönünü mü yaşamayı seçeceksiniz sevgili aslan arkadaşlarım? Dikkat ederseniz bazı sorular yöneltiyorum size. Çünkü her şey içten dışa doğrudur, değil mi? Önce her şey aklımızda, kalbimizde başlıyor. Orada halledemezsek bir şeyleri, o zaman dışarıda da hallolmuyor hiçbir şey. Değil mi? Ne demişler? Yukarıda nasılsa aşağıda da öyledir. Yani ya da aşağıda nasılsa yukarıda da öyledir gibi. İçeride nasılsa dışarıya da o şekilde yansıyor. Hani bir nevi. Evet, buradaki ay bakın yansıması var. Suyun üstünde yansıması var ayın. Yani duygular, su duygularımızı, sezgilerimizi yine anlatan, değil mi? Bir sembol. Evet, ayın suyun üstünde yansımasına bakarsanız o yansımanın ihtişamı veya görkemi sizi aldanışa sürüklerse, işte o noktada bir süre sonra bu aldanıştan uyanış acı olabilir diye uyarı veren bir karttır bu. O yüzden neyin ne olduğu, değil mi? Sahte ile gerçek arasında bir şeyleri ayırt etmek gerekiyor ay kartı çıkınca. Evet, yolunuz biraz içe yöneliş ve o içe yönelişteki yolculuk, iç yolculukta karşılaşabileceğiniz gölge yanınız da söz konusu sevgili aslan arkadaşlarım.
Ve belki de kendinizle yüzleşmeniz ve hayatta geçirdiğiniz deneyimleri şöyle bir gözden geçirerek bir şeylerle yüzleşmeniz gerekiyor olabilir. Evet, kimi zaman insanın değil mi yüzleşmesi gerekebiliyor kendisiyle. Çoğu kişi kendinden kaçıyor. Hep dışarıda arıyor mutluluğu. Halbuki ne kadar çabuk kendimizle yüzleşebilirsek o kadar çabuk bir şeylerin üstesinden gelebiliyoruz. O zaman işte ruhsal anlamda çıta atlayabiliyoruz. Yepyeni bir döngü başlatabiliyoruz yani. Evet sevgili arkadaşlar, bazı aslanların aşk yaşamında da belki de büyük beklentileri olduğunu da gösterebilir. Ay kartı lütfen der, hani beklentilerinizi biraz minimize edin. Çünkü bir şeyi gözünüzde çok fazla büyütürseniz, aşırı beklentilere girerseniz, illüzyonlara kendinizi ya da illüzyoni duygulara kendinizi kaptırırsanız ondan sonra uyanışınız biraz acı verici olabilir der. Bu yüzden hani gerçeğe davet gibi, gerçeğe çağırıyor biraz sizi. İllüzyonların dışına çıkmanıza, biraz uyanışa çağırıyor gibi adeta ay kartı <clears throat> bazı aslan arkadaşlarımı. Evet, bazı diyorum, dediğim gibi hani yükselenlerinizi ve ay burcunuzu da bence de onunla ilgili videolara da bir bakış atıp sentezleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet. <clears throat> Yani bir iç yolculuk var gibi görünüyor burada ve o iç yolculukta karşılaşacağınız hani insanın kendi şeytanları olur ya, hani onlarla biraz yüzleşeceğiniz anlamına da gelebilir ay kartı. Ben diyorum ki korkuyu beslemeyin arkadaşlar. Onun yerine kendine güven, evrene güven, içindeki Tanrı'ya güven enerjisini besleyin. Evet, korku illüzyonlar yaratır çünkü. Kendisi illüzyondur. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Kendi içinizdeki güneşi bulun. Evet, karanlığı alt edebilmek için veya karanlık düşünceleri alt edebilmek için. Değil mi? Peki son kartımıza gelirsek. Ay bak işte şimdi sonuç ne güzel çıktı. The Lady and the Lord. Yani aşıklar kartı. Evet, bir karar kartıdır. Aşıklar kartı çıkınca evet birçoğunuz sevinebilir tabii. Ay yaşasın aşıklar çıktı. Yani aşkımla beraber mi olacağım, aşkımı bulacağım gibi düşünebilir. İlk etapta evet en derin bir sevginin, aşkın da ifadesi olabilir. Hayatınıza aniden girebilecek bir kişi de olabilir. Belki de uzun zamandır keşfedilmeyi bekleyen dibinizdeki arkadaşınız ya da eşiniz, partneriniz de olabilir. Belki ona karşı mücadele vermiş olabilirsiniz. Uzun süre boyunca hani ruhsal anlamda etkin bir değişim geçirmemiş ve birbirinizi tam tanıyamamış da olabilirsiniz. Belki bu anlamda geçireceğiniz bir etkin ruhsal değişimle beraber vereceğiniz bir karar, bir birleşme, Bir aşk söz konusu olabilir tabii ki. Ama biraz ötesine geçelim bunun anlamının. Aşıklar kartı kadim zamanlardan beri karar kartı olarak bilinir. Yani bir yol ayrımında bulunuyorsunuz Aslan Burcu arkadaşlarım. Adeta işte şu geçirdiğiniz süreçlerden sonra artık bakıyorsunuz bir şeyleri sonlandırmışsınız, bir takım deneyimler, of yeter olmuş yani artık durumlar. Ama yine de kendinizi biraz bunalımın eşiğine de teslim etme eğilimine giriyor gibisiniz. Ya da bazı dış faktörler sizi engellediği zaman sevimsiz psikoloji yaratabiliyor üzerinizde, altınızı üstünüze getiriyor gibi. Sonra tabii bunlar korkularınızı beslerseniz büyüyebiliyor bu durumlar. Buna karşı dikkatli olmanız yönünde uyarıyor kartlar. En sonunda bakıyorsunuz tabii böyle olmanın, değil mi, sizi bir yere vardırmayacağı. Yani ne gerekiyor? Perspektif değişimi artı iç dünyanıza yönelmek, biraz kendinizle yüzleşmek, gerçekle illüzyon arasındaki ayırt etme noktasına gelebilmek, neyin gerçek, neyin sahte olduğuna dair ve bunun sonucunda da bir karara varmakla kendinizi artık kendinizde diyeyim çıkış yolunu buluyorsunuz. Evet, karar kartı bir yol ayrımında olup artık belli bir yola baş koyabilirseniz o yolda mutlu olabileceğinizi gösteriyor. Ama kararsızlık hüküm sürmeye devam eder. Bu korkular beslenirse askıda kalmaya askıda kalma süresini uzatabilirsiniz. İşte bu anlamda dikkatli olalım. Kararsızlık içinde kalmayalım, bir karar verelim diyor Aşıklar kartı. Ondan sonra yürü ya kulum olacak yani. Okey? Evet ve iş yaşamında da bir anlaşmayı, bir sözleşmeyi gösterebilir. Belki iyi bir iş görüşmesi, güzel bir iş koparacağınızı, ve artık o yola gireceğinizi, bu anlamda mutlu, daha ahenkli bir ortam yakalayabileceğinizi gösterebilir. Belki bir proje konusunda karşılıklı aynı dalga boyundaki kişiler birbiriyle anlaşacak, görüşecek, bir başarı yakalayacak da olabilirler. Evet, iç dünyanızda da karara varabildiğiniz sürece ne oluyor? Bir şeyler açılmaya başlıyor. Belki de işte o blokajlar kalkmaya başlıyor. Evet, tedirginlikler <clears throat> ve engellenmişlik duygusu ya da kurban psikolojisinden çıkabilirseniz bu da neyle oluyor? Niyet ve kararla oluyor. İşte o zaman yolunuz açılmaya, yani kendi yolunuzu net görmeye başlıyorsunuz ve o net gördüğünüz yolu seçip yürümeye karar verdiğinizde olaylar, evren de size yürüdüğünüz yolda O minvalde durumları, kişileri gönderiyor size. Okey? Hadi bakalım o zaman. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, benim anladığım sizler de Temmuz ayının gergin enerjilerinden etkilenecek gibi görünüyorsunuz. Ama dediğim gibi bakın astrologlar da aynı şeyi söylüyor. Yani olumlu enerjileri beslerseniz arkadaşlar daha kolay atlatabileceksiniz bu tarz gergin enerjileri diyorum ben. Kendinize iyi bakın. Her zaman umut dolu olun ve içinizdeki o Tanrı'nın size bahşettiği güce güvenin diyorum. Okey, Steph's Tarotland'da kalmaya devam ediyoruz. Çenem yine çok açıldı. Hemen gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Özel ulaşmak isteyen arkadaşlar detaylı yorum için dediğim gibi videonun başı ve sonundaki e-mail adreslerimden bana ulaşabilirler. Okey, bye bye o zaman.